Eşek, Öküz ve Çiftçinin Öyküsü. Bil ki kızım, bir zamanlar büyük zenginlikleri ve sürü sürü hayvanları olan bir tacir varmış. Bu tacir evliymiş, çocuk sahibiymiş. Yüce Allah ona kuşların, hayvanların dilinden anlama yeteneği de vermiş. Bu tacirin ev yeri nehir kıyısında verimli toprakmış ve çiftliğinde bir eşek ile bir öküz varmış. Bir gün öküz eşeğin bulunduğu ahıra gelmiş. Burasını süpürülmüş, sulanmış bulmuş. Yemlikte iyice harman edilmiş arpa ve elekten geçirilmiş saman varmış. Eşek de yan gelip yatmaktaymış. Çünkü çiftçi arada bir gerektikçe küçük bir gezinti için onu kullanır. Bundan sonra eşek hemen ahıra dönüp yan gelip yatar, rahatına bakarmış. İşte o gün çiftçi öküzün eşeğe, keyfince yemini, yemini yemeye bak, sağlık olsun, yarasın ve hazmı kolay olsun. Bense sen dinlenirken yorgunluktan ölüyorum. Sen harmanlanmış arpa yiyorsun. Önüne getiriyor. Bazen efendi üzerine binse çabucak seni getiriyor ve bana gelince sadece çift sürmeye ve dolap çevirmeye yarıyorum dediğini duymuş. Eşek de ona diyormuş ki seni tarlaya çıkartıp boyunduruluğu boynuna takarken kendini yere at. Hiç ayağa kalkma. Alıp ahıra götürdüğünde yemek için verdikleri baklayı sanki hastaymışsın gibi dokunma. Bir iki hafta, üç gün yiyip içmekten kendini alıkoy. Böylece yorgunluktan ve çalışmaktan kurtulursun. Oysa sahipleri oracıkta onların konuşmalarını dinliyormuş. Ahırın sorumluluğu yanaşma gelip de yem vermek için öküze yaklaşınca onun çok az yediğini görmüş. Ve de ertesi sabah çiftlikte koşmak isteyince onu keyifsiz bulmuş. Bunun üzerine çiftçi yanaşmaya eşeği al ve bütün gün öküzün yerine onu çifte koy demiş. Yanaşmada öküz yerine eşeği işe koşur, koşturup bütün gün çalıştırmış. Bunun üzerine eşek ahıra dönünce öküz ona yaptığı iyilik ve bütün gün sayesinde dinlendiği için teşekkür etmiş. Eşek hiç yanıt vermemiş ve yaptığından büyük pişmanlık duymuş. Ertesi sabah saban sürücü gelmiş ve eşeği götürüp gün batıncaya kadar yeniden çalıştırmış. Eşeğin boynu soyulmuş, yorgunluktan bitkin hale gelmiş. Öküz onu bu durumda görünce coşkuyla ona şükranlarını sunmaya ve övgülerde onurlandırmaya başlamış. Eşek o zaman ona demiş ki, Bundan önceki günlerde ben rahattım. Rahatlıktan nasibimi alıp duruyordum. Sonra da eklemiş. Bununla birlikte sana iyi bir nasihatte bulunmakta yarar görmekteyim. Efendimizin yanaşmalarına şöyle derken duydum. Öküz yarın sabah da kalkmazsa onu kasaba verin. Kesin derisinden masaya örtü yapın. Senin adına korktum. Sağlığından endişe ettim. Öküz eşeğin bu sözlerini işitince ona teşekkür etmiş ve demiş ki, yarın onlar gider canla başla çalışırım ve hemen yeminin tümünü yemiş. Hatta yem kabının dibini bile yalamış. Bütün bunlar olup biterken sahipleri bu sözleri duymuş. Ertesi gün gün doğunca tacir eşiyle birlikte öküz ve ineklerin bulunduğu ahıra gitmiş. Oturup izlemişler. Biraz sonra yanaşma gelip öküzü dışarıya çıkarmış. Öküz efendisini görünce kuyruğunu sallamaya, gürültüyle yerlenmeye ve her yöne çılgınca koşuşturmaya başlamış. Bunu gören çiftçi öylesine gülme nöbetine tutulmuş ki sırt üstü düşmüş. Karısı sormuş, ne gülüyorsun sen? Diyerek. O da görüp işittiğim bir şeyden ötürü. Bunu ölümü göze, göze alarak, görüp iş alarak sana açıklayamam demiş. Kadın, bunu bana kesinlikle açıklaman gerek. Gülüşünün nedeni nedir? Ölsem bile söyleyeceksin deyince kocası, ölümden korktuğum için değil, bunu sana açıklayamam demiş. Kadınsa, öyleyse sen bana gülüyorsun diyerek tutturmuş ve ona onunla çekişmekten ve inatlaşmaktan, sözünü sürdürerek canını sıkmaktan vazgeçmemiş. Sonunda adam büyük bir şaşkınlığa düşmüş. Çocuklarını yanına çağırmış. Kadıya ve tanıdıklarına da haber salmış. Karısına sırrını açıp ölmekten önce vasiyetnamesini hazırlamış. Karısı, çünkü karısı amcasının kızı ve çocuklarının anası olduğundan büyük bir aşkla sevmiş. Bir de onunla yıllardır birlikte yaşamış. Dahası karısının yakınlığını, muhabbetini çok seviyormuş. Karısı tüm mahalledeki komşularını çağırmış ve onlara tüm öyküyü ve sırrını açıklayacağını, açıkladıktan sonra da kocasının öleceğini söylemiş. Dahası karısının yakınlarını ve tüm mahalledeki komşularını çağırtmış. Onlara tüm öyküyü ve sırrını açıklar açıklamaz öleceğini söylemiş. Orada bulunan herkes kadına, Allah aşkına ısrarından vazgeç, yoksa kocan çocuklarının babası ölecek demiş. Ama kadın onlara, bana sırrını açıklamaktansa ölürse ölsün demiş. Bunun üzerine komşuları konuşmaktan vazgeçmişler. Çiftçi de yanlarından ayrılmış. Ahırdan yana yönelmişler. Bahçede ilkin abdest alıp sonra iki rekat namaz kılarak sırrını söyleyecek ve ölecekmiş.
Çiftçinin elli tavuğu doyuracak güçte yiğit horozu ve bir köpeği varmış. Çiftçi köpeğin tavuklara çullanan horoza seslenip onu azarlayarak "Efendimiz ölüne giderken böylesine iş etmekten utanmıyor musunuz?" demiş. Bunun üzerine horoz köpeğe sormuş, nasıl oluyor bu diye. O zaman köpek öyküyü anlatmaya başlamış. Horoz da ona, Allah Allah, efendimizde hiç akıl yok mu? Benim elli karım var, birini hoş tutar, öbürünü azarlar, idare ederim. Onun da bir karısı var, onu bile nasıl yöneteceğini bilmiyor. Oysa çözüm çok basit. Dut ağaçlarından birkaç dal kessin, bir yatak odasına dalsın ve ölünceye kadar pişman olup özür dileyinceye kadar karısını bu ağaçla terbiye etsin. Bundan sonra hiç canı sıkılmayacak sorular sormaz demiş. Çiftçi köpekle konuşan horozun söylediklerini işitince kafasında şimşek çakmış ve karısına bir ders vermeye karar vermiş. Çiftçi karısının yatak odasına girmiş. Kestiği birkaç dut dalını yerden alarak karısına karar verdiği dersi vermiş. Hiç kimse beni görmesin, sonra da öleyim demiş. Karısı da onunla odaya girmiş. Pişman oldum bey, pişman oldum. Bundan sonra iki elini ayağını öpeyim diye başlamış. Gerçekten pişman olmuş ve de onunla birlikte dışarıya çıkmış. İki tarafın yakınları da dahil tüm orada bulunanlar aralarının düzeldiğini görerek sevinmişler ve herkes ölünceye kadar ve mutlu ve bahtlarından memnun kalmışlar. Babasının anlattıklarından sonra Şehrazat demiş ki, babacığım, her şeye karşın dilediğini yerine getirmeni istiyorum. O zamandan sonra meseleyi Şah Şehriyar'a açmaya karar vermiş. Bu sırada Şehrazat küçük kardeşine yapacaklarını öğretip, Şah'ın yanında olduğum sırada seni çağırtacağım. Geldiğinde ve Şah'ın benimle işinin bittiğini anladığın zaman bana, ablacığım bana o harika öykülerinden birini anlat da geceyi hoşça geçirelim de. Bunun üzerine sana anlatmaya başlayacağım öyküler eğer Allah isterse Müslüman kız kardeşlerinin kurtuluşuna neden olacaktır demiş. Bunun ardından vezir kızını almaya gelmiş ve onunla birlikte Şah'ın huzuruna çıkarmış. Şah memnun olmuş ve vezire gereken her şey hazır mı diye sormuş. Vezir saygıyla evet demiş. Fakat Şah genç kıza sahip olmak isteyince kız ağlamaya başlamış. Şah ona neyin var diye sormuş. Kız da şahım bir kız kardeşim var, ona veda etmek isterim demiş. Şah'ın arattığı kız kardeş gelince Şehrazat'ın boynuna sarılmış ve yatağının acak ayak ucuna sokulup kalmış. O zaman Şah ayağa kalkmış ve Şehrazat'a Dünyazat geldi demiş. Dünyazat Şehrazat'a demiş ki, Allah seninle olsun ablacığım, geceyi hoşça geçirmemiz için bize bir masal anlatsana. Şehrazat, bütün kalbimle ve yerine getirilmesini görev bilirim demiş. Ancak yüce ve soylu şahımız izin verirse demiş. Şah bu sözleri duyunca zaten uykusu da kaçtığından Şehrazat'ın masalını dinlemekte tedirginlik duymamış. Ve Şehrazat bu ilk gece aşağıdaki masalı anlatmış.